Evet arkadaşlar, Türk toplu birliklerinin İngiliz savunmasını bertaraf ettiği videoyu izleyeceksiniz. Age of Empires 3 oynuyoruz. Evet, Türk toplu birliklerinin saldırısını izleyin diye. Oyunun sonlarına geldim ama yine de bu saldırıları izleyin.
Evet. Emrin. Haydi bakalım hücum. Evet. Evet. Hücum. İleri marş. Evet. Emrin. Haydi bakalım. Evet. Tamamdır.
Evet.
Hücum. İleri marş.
Artık şehri yerle bir ettik.
Hazır. Emrin.
Top seslerini çok seviyorum.
Evet. İleri hücum. Evet. Emrin. Hazır. Evet. Hücum. Evet. Evet. Hücum.
Saldır.
Haydi bakalım. İleri marş.
Osmanlı İmparatorluğu'nun topları meşhurdu biliyorsunuz.
Emrin.
Evet.
Evet. Evet. Haydi bakalım. Evet. Hücum. Tamam. Evet. Haydi bakalım. Hazır. Evet. Emrin tamamdır.
Evet, biliyorsunuz ki Osmanlı toplarının
Evet.
gücü çok muhteşemdi.
Hücum. Hazır. İleri marş. Hücum.
Evet.
İleri marş. Haydi bakalım.
Hard saldırı.
Evet. Tamamdır.
İşte bu da hard Osmanlı.
Emrin.
Nerede? Bana kimse saldıramaz.
Haydi bakalım. Evet. Tamamdır. Hücum. İleri marş. Haydi bakalım.
Evet.
Evet.
I am sorry dersin işte öyle.
Tamamdır. Hücum. Haydi tamamdır. Haydi bakalım. Hazır.
Türk toplu birlikleri.
Evet. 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 Emrin. Evet. Hücum. Tamamdır. Hazır. Emrin. Evet. Haydi bakalım.
Evet.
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 Şimdi başka bir yerde şehir kurduklarını düşünüyorum. Oraya bir yavaş yavaş adımlayalım. Bu şehri bertaraf ettik.
Hazır.
Yok ettik. Artık farklı bir yerde olabilirler. Evet, farklı bir yerdeler.
Hücum. Emrin. Tamamdır. Haydi bak.
Sizi burada da bulacağım.
Evet. Evet. Hazır. Evet, tamamdır.
Saldır. Uh-oh.
Hazır. İleri marş.
Koyunlarım bile saldırıyor ya. Vallahi koyunlarımı bile saldırıyor.
I may not steer. Haydi bakalım. Hücum. İleri marş. Hücum. Evet. Hücum. Evet. Tamamdır. Haydi bakalım. Evet. Evet. Haydi bak. Hücum. Tamamdır. İleri marş.
Hızlı olmamız gerekiyor. Bu kaydı öylesine alıyorum, bilginiz olsun. Böyle top show izleyin.
Emrin. Evet. Tamamdır. Hücum.
Osmanlı birliklerinden.
Evet. Haydi bakalım.
Yani bizim meşhuruz yani, biliyorsunuz zaten.
Hazır. Evet. Haydi bakalım. Evet.
Ben de biraz
Emrin. Evet.
top birliklerimizle oyunu bitirmek istedim.
Tamamdır. Evet. Haydi bakalım. Tamamdır. Evet. Tamamdır. Evet. Tamamdır. Evet.
Evet.
Tamamdır.
Şurada da varlar.
İleri marş.
Artık oyunun sonlarına yaklaşıyoruz.
Evet.
Evet.
Tamamdır. Evet. Tamamdır. Haydi bakalım. Evet. Haydi bakalım. Evet. Hazır. Hücum. Tamam. Evet.
Nerede acaba bunlar?
Tamam. Haydi bakalım. Evet. Tamam. Haydi bakalım. Evet.
Ateş!
Evet. Tamam. Haydi bakalım. Hücum. Evet. Haydi bakalım. Evet. Tamamdır. Haydi bakalım.
Abi. Şöyle. Biraz gezmemiz gerekecek. Evet. Son bir insan mı kaldı acaba?
Emrin. Evet. Tamamdır. Haydi bakalım. Evet.
Evet. Bunlar da başkanları. Onları da öldürdüm.
Evet. Haydi bakalım. Evet. Tamamdır.
Elizabeth bir, ha, onun köpeği herhalde bu. Sox.
Hazır. Haydi bakalım.
Elizabeth'in köpeği.
Tamamdır.
Evet, Cumhuriyetimiz
Evet. Haydi bakalım. Emrin.
Elizabeth'i ele geçirdi.
Evet. Haydi bakalım.
Şimdi onları arıyoruz. Çok merak ediyorum neredeler.
Evet. Tamamdır. Haydi bakalım. Tamamdır. Haydi bakalım. Evet. Tamamdır.
Evet, işte Türk birlikleri deniz toplusuna da saldırıyor İngilizlerin.
Emrin. Evet. Tamam. Evet. Haydi bakalım. Evet. Tamamdır. Evet. Evet. İleri marş. Emrin.
Çok iyi.
Evet. Hücum. İleri marş.
Nothing I can do can save my town now.
Evet, Elizabeth.
I am doomed. There is nothing but surrender left to me. Will you accept it?
Evet, kabul ediyorum. Ve victory. Evet. Elizabeth artık bize şunların artık ölmemesi için teklif etti.
Hazır.
Halen daha hazırız. Evet, bu kayıt da böyle olsun istedim.
Evet. Hazır.
Kalın sağlıcakla.